Bu yeniden doldurma işi çok saçma bence. Aksine mürekkep israfı.
Ha o mu? Ben onu Vedat'a eziyet olsun diye yaptırıyorum.
Adam duydum bildiği halde yine de yapıyor ya.
Geçen gün Ecevit'e atar yapmış. Atar yaparken de benim laflarımı kullanmış. Dön be dön, dön dön. Bol kağıt, az plastik, gani gani sunta. Nedir bu Zehra? İdeal ve ucuz dekor. Bunları öğreneceksin, rol modelini iyi izleyeceksin.
Resimler orada.
Ha, burada.
Oo.
Kimler teşrif etmişler? Buyurun buyurun, oturun.
Öyle bir bakalım demiştik biz ama.
İyi yapmışsınız. Siz de mi geldiniz?
Geldik.
Ne yapıyor? O eli çekelim yalnız.
Oo Ahmet Bey, Feride Hanım'ı bırakıp nasıl gelebildiniz?
Boş ver ya.
Freddy nöbette olduğu için kabustan çıkabildik.
Sen ne dedin Salih abi Feride için az önce?
Tamam tamam bırak ya. Adam işte kıskanıyor Feride'yi.
Ulan ben Freddy'nin nesini kıskanayım lan? Jason mıyım ben?
Sadi hala konuşuyor bak.
Boş ver abi, boş ver.
Arkadaşlar, arkadaşlar özel meselelerinizi başka zaman konuşun. Arkadaşlar, geçmişte aramızda bazı tatsızlıklar yaşanmış olabilir. Ama...
Gelmişini geçmişini sikeyim ben seni.
Ne dedin sen?
Gelmişini geçmişini sikeyim ben senin.
Bana mı dedin? Bana mı dedin?
Ay, öyle <laughs> bir şey demedim ya. Öyle bir şey der miyim? Demedim. Öyle bir şey dedim. Geçmişe mi yok bakmak lazım dedim.
Neyse, neyse tamam. Biz bugün buraya tertemiz, bembeyaz bir sayfa çekmeye geldik. Arkadaşlar, vakit birlik olma vaktidir. Vakit zor başarmanın vaktidir. Arkadaşlar, biz bu tekere çomar sokar, bu oyunu bozarız. Biz de yiyeceğiz bu reklam pastasından. Yedirtmem kimseye lan bu pastayı. Yedirtmem. Bir dilim ben de yiyeceğim. Ben de yiyeceğim bu reklamdan. Ben de. <coughs> Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Evet, sözü patronumuz, para babamız, babaların babası Şenol patronumuza bırakıyorum. Expecto patrona!
Ne yapayım ben? Uzayayım mı topuk yaylasına doğru ha?
Sen de gülsene lan.
Ya ben aranızda bir espri de şey yapmadım ama şimdi güleyim.
Gül lan gül. <laughs>
Hay Allah ya.
Arkadaşlar şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Hakkı Bey olmasaydı benim işim çok zordu. Hepinizin bildiği gibi bir işletmede karı bulmak için satış fiyatından maliyeti çıkartmak gerekiyor. Bu yüzden karı arttırmak için ya maliyeti düşüreceğiz ya satış fiyatını yükselteceğiz.
Karı mı dedi o?
Karı demedi oğlum, kârı demek istiyor. Şapka koymayı sevmiyor demek ki şapkasını sevdi.
Satış fiyatını arttıramayacağımıza göre maliyeti yüksek tutmak karı düşürmek demektir.
Karı düşürmek dedi işte onu anlatıyor.
La oğlum niye karı desin adam? Kârı demek istiyor ya. Allah Allah, adam niye şifreli konuşsun oğlum? Önce şu ağzını yüzünü sil salak.
Bu maliyet konularında ben çok kısa zamanda eğer üniversiteye gitseydim bilgi, birikim, deneyim konusunda Hakkı Bey'den edindiğimin yarısını öğrenemezdim. Hakkı Bey çok teşekkür ediyorum. Dolayısıyla şirketimizin bundan sonraki amacı karı arttırmaktır.
Karı! Karı!
Ne oluyor la ezik?
Boş ver ya.
Karı!
Sapıttı oğlum.
Karı! Karı!
Sen de o zaman.
Karı! Karı!
Uzun zamandır böyle bir vakayla karşılaşmıyordum. Hastayı entübe etmemiz gerekebilir. Sakin ol, sakin ol. Haydi kulum. Cyndi Lauper. Samantha Fox.
Nadide Sultan desin.
Nadide Sultan. Burcu Esmersoy. Şok tedavisine geçiyorum. Dilberay. Her gece rüyamda içinde senin, hep seni görmek zorunda mıyım? Her gece rüyam. İşe yaramıyor. Hırkanı ver, hırkanı ver.
Çabuk çabuk. Vedat'ı kaybediyoruz.
Kokla.
Yalnız benim değil, annemin hırkası o.
Şifa niyetine efendim, şifa niyetine. Kokla, kokla. Hadi Vedo, kokla. Benimle kal, benimle kal dostum. Benimle kal. Kokla. Kokla.
Hadi Vedat. Hadi oğlum. Hadi aslanım.
Başardık. Bizimle beraber. Hadi şimdi gidelim seninle ayran içelim. Sonra da Dailymotion'dan videolara bakarız. Hırka bizde kalabilir mi?
Tabii tabii, ben istemem zaten artık onu.
Sağ ol. Biz lazım olursanız ararız.
Yardımcı olabildiysem ne mutlu.
Ya biz nasıl insanlarla arkadaşız Sadi ya?
Boş ver abi, boş ver, boş ver.
Ne oluyor amına koyayım ya? Bir şey anlatıyoruz burada. Evet neyse anladığınız gibi işler yolunda gidiyor. Fena değil. Yarın kanallarla görüşmeye başlıyoruz. Ahmet, Murat, Sadi ve Ecevit Hanım. Yarın öğlen burada olun.
Boş ver ya.
Öğlen mi?
Öğleneceğin şeyler var evet. Yarın herkes burada olsun. Aksatmayın. Hep beraber topluca gideceğiz tamam mı? Hadi şimdi herkes işine gücüne baksın.
İşinize, tipinize, dilinize, yüzünüze, ağzınıza, burnunuza azıcık dikkat.
Elimize belimize.
Elinize belinize. Öyle gece hayallerde mayallerde dolaşmayın. Adam gibi uyuyun, öğlen burada olun.